Kahramanmaraş'ın kahraman gazetecileri, kurumum ve şahsım adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinizin ayaklarınıza sağlık, emeğinize sağlık. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. Bizi çok mutlu ettiniz, mesut ettiniz. Bu 2021 yılının son günlerinde sizlerle hem işlerimiz noktasında yaptığımız işlerle ilgili paylaşımlarda bulunalım, sizi bilgilendirmeye çalışalım. Sizin de sorularınız varsa hasbihal edelim. Hem sizlerle uzun zamandan beri bir yazın beraber olduk. Yazın başlangıcında inşallah önümüzdeki yılda bir araya gelmek için çabalayacağız. Ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hakikaten bizi çok mutlu ettiniz, mesut ettiniz. Hepinizden ayrı ayrı sağ olun, var olun. Şimdi 2021 yılındaki çalışmalarımızla ilgili şöyle kısa bir özet geçeceğim. Yani bu özet esnasında da eğer kafanıza takılan bir şey varsa konuşma tarzında da yürütebiliriz. Mera çalışmalarımız var. Mera sahalarında da vatandaşımızın hayvanının gölgelenmesi, gübrelenmesi, ot çeşitlerinin arttırılması noktasında yaptığımız çalışmalar. Bu diktiğimiz fidanları tek tek çapalıyoruz, ot bakımlarını yapıyoruz, kültür bakımı. Rehabilitasyon dediğimiz işte böyle zor sahalarda da toprağın olduğu yerleri bulup dikiyoruz. Fidanlıklarımızda böyle parsellerimiz var. Her parselde genelde Göksu'nda sedir ağırlıklı ve karaçam ağırlıklı. İklimi öyle olduğu için. Tekir'de de aynı şekilde karaçam ve sedir ağırlıklı yüksek rakım olduğu için. Ve şunu söyleyebiliriz, karaçamın ve sedirin en güzel yetiştirdiği fidanlıklar diyebiliriz Türkiye'de. Ve iklim özelliğinden ve yükseklik rakımından dolayı bu Maraş'ımız için çok önemli. Mesela bizim odun dışı şube müdürlüğümüz var. Daire başkanlığımız da var. Bal ormanlarımız var. Bu bal ormanlarında arıları yerleştirecek yerler yapıyoruz. Su alabilecekleri yerler yapıyoruz. Kendimizi mümkün olduğunca geliştirmeye gayret gösteriyoruz. Bu yönetim aracında arkadaşlar biliyorsunuz ilk defa yangınlarda İHA'lar kullanılmaya başlandı. Bu İHA'lardaki görüntüleri biz buradan izleyip yangının seyrine göre müdahale şansımızı arttırabiliyoruz. Müdahaleyi daha etkin hale getirebiliyoruz. Gücümüzü oraya kaydırıp o noktada da bize çok büyük faydası oluyor. Kulelerimiz var yangında gözetlemek amaçlı. Yangın havuzlarımız, bunlar önemli, helikopterlerin su alması açısından bu sene de 8 adet yangın havuzu yaptık bölge müdürlüğü olarak.
Ayrıca kadastro çalışmalarımız var bölge müdürlüğü olarak arkadaşlar. Bu sene 30 tane köyde çalışma yapıldı bölge müdürlüğü olarak. 3 köyde de Kahramanmaraş ilimizde. Önümüzdeki yılda da Kahramanmaraş ilimizde bazı köylerde sizlerle de görüştüğümüzde dile getiriliyor. Onları da program aldık. Önümüzdeki yılda çalışmaları bitireceğiz. Yani hedefimiz 2023 yılının sonunda da kadastro ile ilgili gerekli hizmetleri bitirmiş olacağız. Orköy çalışmalarımız. Orköy ile vatandaşa, köylerimize kredi veriyoruz. Traktör, özellikle Andırın'da yanlış hatırlamıyorsam 23 tane traktör dağıttık. Bunlar kredili, %20'si hibe. Aynı zamanda güneş enerjisinde elektrik üretimine de başladık köylerde. Süt sığırcılığı çalışmalarımız var, dağıtıyoruz vatandaşa. Koyunculuk kredisi veriyoruz. Bu Orköy çalışmalarında bizim için de önemli. Kahramanmaraş 2021 yılında 235 aileye 8 milyon 800 bin, yani 9 milyon TL kredi dağıtmışız. Son 3 yılda da 647 aileye 22 milyon civarında, 22,5 milyon civarında Orköy kredisi verdik. Bu Sarıçukur köyümüzde elektrik üretimi yapılıyor. Vatandaş elektrik parası ödemiyor. Artık bundan sonra kendi elektriğini üretiyor ve fazlasını da TEDAŞ'a satabiliyor. Yani buradan gelir de elde edebiliyor. Böyle kredilerimiz de var yani, bilginiz olsun. İşte koyun, sığır noktasında da çalışmalar ve mantolama. Bu sene Maraş ilinde mantolama çalışmaları da yaptık. Köylerde, orman köylerinde mantolama kredisi de veriyoruz. Bu sayede daha iyi ısınabiliyorlar. Hem görünüş açısından da daha güzel hale gelebiliyor. Bu sene Maraş ilimizde verdiğimiz krediler süt sığırcılığı, süt koyunculuğu, tambur, traktör, çilek yetiştirici, dış cephe mantolama çalışmaları. Önümüzdeki yılda bunları artarak devam edecek köylerimizde. Makine
Krediler faizli mi, faizsiz mi müdürüm?
bunlar faizsiz.
Faiz.
Ama yani 5-6 yıl kimisinde bazı kredi değişiyor da 5 yıl 6 yıl geri ödemeli olanlar var.
Evet.
Yol çalışmamız, kendi yollarımızı yapıyoruz. Bu sene 42 kilometre yol yapmışız. İşte büyük onarım çalışmalarımız, sanat yapılarımız, orman yollarında etüdünü biz planlıyoruz. İhaleyle kendimiz yapıyoruz. Kendi makinemizle yaptığımız yollarımız da var. Orman yollarında çalışmalarımız her sene program dahilinde devam ediyor.
Çok cüzi diyorlar sonra.
Kahramanmaraş Bölge Müdürlüğümüzün binası noktasında şimdi buradaki iki kere ihaleye çıktık. İki ihalede de alan olmadı. Özellikle kitapçık bastırdık, CD bastırdık, dağıttık büyük müteahhitlerimize. Buradaki binamızı Tekerek'e taşıyacağız. Bu dıştan görünüşü işletme müdürlüğümüzün binaları da orada olacak. Tekerek'teki yerimiz var. Orman deposu diyebilirsiniz. Orada bu sene TOKİ ihaleye çıkacak. 2022 yılında ihalesi yapılacak ve inşaata başlanacak inşallah. Yani bu da büyük bir yatırım Maraş için. Orman yolları ile çalışmalarla ilgili bazı görüntülerimiz. Araçlarımız pick-up'tır, dozerdir. İşte bunlar yangında, çoğu yangında ve üretim yolları çalışmalarında kullanıyoruz. Tabii OZM bizim tabii asli görevlerimizden bir tanesi de orman kaçakçılığını bitirmek ve ormanlarımızı korumak. Basındaki arkadaşlar bir yeri çekmeye giderken bu canlı arkadaşlar ihbar alınıyor. Direkt şefimiz ve ormancı arkadaşlar kaçakçı arkadaşlara baskın yapılıyor. İhbar üzerine gidiyorlar. Orman zararlılığı ilgili tabii bizim şöyle çalışmalarımız da var. Bizim böcekler çok fazla üremeye başladığı zaman ormanlarda ormanların gelişmesine zarar veriyor. İlerlemesine, büyümesine zarar veriyor. Bunlarla da ilgili mücadelelerimiz var. Özellikle biyotik mücadelelerimiz, yani doğal mücadele dediğimiz, kalosoma dediğimiz bir böcek üretimimiz var bizim. Bu kalosomayı üretiyoruz. Doğada uygun olan özellikle çamkese böceklerinde mücadelede kullanılıyor bu. Oralara salıyoruz, doğaya salıyoruz. Bunların üremesini arttırmaya gayret gösteriyoruz. Bu böcekler de o çamkese böceğini, özellikle kızılçamlara zarar veren çamkese böceklerini yiyor. Onların şeyini azaltıyor, popülasyonunu azaltıyor. Bu sayede mücadele yapmış oluyoruz onlarla da ve ağaçlarımıza zarar vermelerini de engellemiş oluyoruz. Bu sene Maraş ilimizde en büyük yangın Bulutoğlu yangınıydı. Yaklaşık 200 hektar civarında. Çok şükür biliyorsunuz iklimsel nedenlerden dolayı bu sene bütün dünyada yangınlar çok fazla oldu. Ülkemizde de çok büyük yangınlar oldu. Özellikle Adana, Mersin, Antalya, Muğla. Ama Kahramanmaraş Bölge Müdürlüğü şeytan kulağına kurşun diyelim, maşallah diyelim. Bu sene çok fazla büyük bir yangın geçirmedik. Bunda tabii sizlerin rolünüz çok büyük. Bunu ne kadar anlatsam azdır. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok önemli.
Yangınlar özellikle iklim değişikliğinden dolayı önümüzdeki sene daha da önemli hale gelecek. Ondan sonraki sene daha da önemli hale gelecek. Burada asıl önemli olan vatandaş. Biliyorsunuz orman yangınlarının %90'ı insan kaynaklı olduğu için insanlarımızın bilinçlenmesi, eğitilmesi, eğitim bu konuda bilgiler verilmesi bizim için çok önemli. Bu noktada sizlerle de yaz başında inşallah tekrar bir araya geleceğiz. Bilgilendirme çalışması noktasında, hazırlıklarımız noktasında. Sizlerin rolünüzü hiçbir zaman göz ardı edemiyoruz. Baş tacısınız bu noktada. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz de kendi çapımızda köylerde ve okullarda çalışmalara başladık. Yangın gönüllüsü diye bu sene, geçen sene başladığımız bir faaliyetimiz var. Yani sizlerden de yangın gönüllüsü olmanızı rica edeceğim. Bununla ilgili yangın şube müdürümüz sizlerle tek tek görüşecek. Yangın gönüllüsü olmak isteyen arkadaşlarımıza biz bir günlük bir eğitim vereceğiz. Ondan sonra sertifika vereceğiz. Yangınlarda mücadele etmek isteyen arkadaşlarımız, basındaki arkadaşlarımız bizim verdiğimiz elbiselerle beraber, alet edevatla beraber yangında mücadele etme şansını elde etmiş olacağız. Yangınla hep beraber mücadele edeceğiz.